Merhaba, paralelkenar konusuyla ilgili yeni nesil soru çözümü birinci bölümüyle başlıyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Şekil 1'de yere 2 birim uzaklıkta duran kısa kenarı 10 birim uzunluğunda olan ABCD dikdörtgeni biçimindeki bir perde tavana A ve B noktalarından asılmıştır. Sezer perdeyi H noktasından K noktasına şekil 2'deki gibi çektiğinde perde kenar uzunlukları değişmeden ABC üssü D üssü paralel kenarı biçimini almaktadır. Buna göre D üssü noktasının yere uzaklığı 4 birim olduğuna göre şekil 2'deki HK uzunluğu yani X uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Şimdi bir kere dikkat ederseniz ben bu perdeyi böyle sağa doğru çektiğim için ve buradaki AD uzunluğu değişmeyeceği için şurası yine 10 olmuş oluyor. Daha sonra ben bu buradan yukarıya doğru böyle dikme attığımda şu dikmeyi de böyle indirdiğimde şimdi biz neler biliyoruz burada? Bir kere dikkat ederseniz bu A noktasının yerden yüksekliği de değişmiyor. Yani perdenin asılı olduğu kısım da değişmiyor. O yüzden yerden yüksekliği toplamda 12 olduğu için burası da toplamda 12 olmalı. 12 olması için şu kısma gördüğünüz gibi 8 kalmış oluyor. Ondan sonra burada oluşan dik üçgene bakarsanız 6, 8, 10 üçgen oldu. O yüzden burası 6. Daha sonra buradaki A noktası ile H noktası aynı hizada olduğu için buraya da mesela L dersem ALKH şekli bir dikdörtgen oldu. O zaman X eşittir. Gördüğünüz gibi 6 birim olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız D seçeneği gelir. Devam edelim. İkinci soru. Bir kenarı 12 birim olan ABCD dikdörtgeni biçimindeki kağıt AE ve CF boyunca katlandığında AFCE paralel kenarı elde ediliyor. Buna göre bu durumda ED üssü ile FB üssü EF üzerine gelerek B üssü D üssü 12 birim oluyormuş. Yani şu aradaki uzunluk 12 birim. Buna göre alan AFCE yani paralel kenarın alanını soruyor. Şimdi paralel kenarın alanı taban çarpı yüksekliktir. Onu bulmaya çalışacağım. Zaten burada paralel kenarın bu yüksekliği ile dikdörtgenin kısa kenarı aynı olduğu için zaten yüksekliği belli. O zaman paralel kenarın tabanını bulmamız lazım. Onu da şöyle yapacağız. Şimdi dikkat ederseniz burada katlamalardan dolayı şuralarda açıortaylar oluşuyor. Bakın şurası açıortaydır. Aynı şekilde burası açıortaydır. Ve benzer şekilde bunun tam simetri olduğu için bakın buralar da aynı. Burası yine açıortaydır. Yine burası da aynı şekilde açıortaydır. Yani aynı şekilde uzunluklara da isimler verirsek örneğin buranın ben 12 olduğunu zaten biliyorum. Burası 12 ise o 12 buraya gelmiş oluyor. Şuradaki mesafeyi bilmiyorum. Örneğin ben bu uzunluğa A dersem şu uzunluk da A olmuş oluyor. Aynı mevzu burada da var. Bakın aynı simetriyi. Burası 12. 12'yi içeriye doğru katladığı için o 12 buraya gelmiş oluyor. Buradaki 90 derecelik kısım buraya gelmiş oluyor. Aynı şekilde 90 derecelik kısımlar da bu şekilde buraya gelmiş oluyor. Burada fark etmemiz gereken önemli şey şudur. Bir tanesini şu şekilde göstereyim. Burada böyle bir tane Z kuralı oluşuyor. Bakın.
Şu şekilde çizdim. Burada Z kuralına göre buradaki açıyla şurada gördüğünüz açı aynı olmuş oluyor. Dolayısıyla zaten burası AA demiştik. Bakın buralarda yine AA olmuş oluyor. Dolayısıyla burada oluşan EAF üçgeni aslında ikizkenar oldu. Burası nokta, burası nokta olduğu için. Dolayısıyla burada EF uzunluğu toplamda 12 artı 2A ise şu kısımda 12 artı 2A olur. Aynı şekilde yukarısı da onun aynısı zaten paralelkenar olduğu için burası da 12 artı 2A olur. Daha sonra burada oluşan dik üçgene baktığınızda zaten bu muhtemelen bir özel üçgen. Bir kenar 12 olan özel üçgenler mesela 3, 4, 5 üçgeninin katı olabilir. O da 9, 12, 15 veya 12, 16, 20 olabilir. 9, 12, 15 olamaz zaten. Veya 5, 12, 13 üçgeni de olamıyor. O yüzden 12, 16, 20 üçgeni oluyor mu diye deniyorsunuz. A gördüğünüz yere 4 verdiğinizde D üssü F uzunluğu gördüğünüz gibi 16. Burada AF uzunluğunda A'ya 4 verdiğinizde 4 çarpı 2 8, 12 daha gördüğünüz gibi burası 20 yapıyor. Yani 3, 4, 5 üçgenin katını sağlamış oldu. O yüzden burada paralel kenarın tabanı belli oldu artık. Yüksekliği de zaten bakın bu paralel kenarın yüksekliğini şuradan çizebilirsiniz. Bu da zaten 12 birimdir. O zaman paralel kenarın alanı gördüğünüz gibi taban uzunluğu 20, alanı 12 olduğu için 12 çarpı 20'den cevap 240 birim kare olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği geldi. Devam edelim. Üçüncü soru. Dik kenarları 6 cm ve 8 cm olan dik üçgen biçimindeki 5 özdeş cetvel ABCD paralel kenarın üzerine şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre DE kısa, BG'de uzun dik kenar ve FGB noktaları doğrusal olduğuna göre EF uzunluğu x yani x kaç santimetre diye sormuş. Şimdi biz burada yerleştirmelere dikkat ederek buraya yazarsak sayıları 6, 8, 10. Aynı şekilde bakın burası 6, 8, 10'dur. BG'nin de uzun kenar olduğunu söylediği için burası 8, burası 6'dır. 6, 8, 10. Zaten hipotenüsleri de bu şekilde yerleştirmiş oluyor. Daha sonra dikkat ederseniz paralel kenarın kısa kenarı ve uzun kenarı şu an belli oldu. AD uzunluğu toplamda 20 olduğu için bakın burası da 20'dir. AB uzunluğu toplamda 30 ise buradaki DC uzunluğu da toplamda 30 olmalı. Bir de şunlara dikkat edeceğiz. Şimdi burada 3, 4, 5 üçgenin katları oluşuyor zaten. Ve bize dikkat ederseniz neresi lazım? FC uzunluğu bulabilirsem DC uzunluğu toplamda belli olduğu için x'i bulabilirim. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Ben şuradaki FC uzunluğu dışarı doğru uzatıp B'den bir tane dikme indirdiğimde bu dikmenin ayağına da H dediğimde burada oluşan BCH üçgeni de 3, 4, 5 üçgenin katı olur. Çünkü şuradaki açıyla şuradaki açı aynıdır. Aynı şekilde buradaki açıyla da buradaki açı aynı olur. Aynı şekilde burası 90 ise burası da zaten 90. Bu 3, 4, 5 üçgenin katı olduğuna göre noktanın karşısı 4'ün katı ise burada da noktanın karşısı 4'ün katı. Burası 5'in 4 katı 20 olduğu için burası 4'ün 4 katı 16 olur. Bu kısımda 3'ün 4 katı gördüğünüz gibi 12 olmuş oluyor. Yani 12, 16, 20 üçgeni oluşmuş oldu. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra FC'yi de bulabilmemiz lazım. Onu da şöyle bulabiliriz. Şimdi dikkat ederseniz burada 3, 4, 5 üçgenin katı olduğunu söylemiştik.
Şu şekilde başka bir renkle devam edelim. Şimdi burada BFH üçgeni de muhtemelen 3, 4, 5 üçgeninin katı gibi duruyor. Onu da nereden anlayacağım? Şimdi dikkat ederseniz buradaki açıya dikkat ederseniz bakın şuradaki açıya ne dedik? 6'nın karşısı 3'ün katıydı. 3'ün katı olan kenar burada çizgi demiştik. O yüzden burada da çizgi diyebiliriz. Z kuralına göre bakın çizgi buraya gelmiş oluyor. Dolayısıyla BHF üçgeni de 3, 4, 5 üçgeninin katı oluyor. Çizginin karşısı 3'ün katı olduğu için burada da çizginin karşısı 3'ün katı olmalı. Ama burada ne oldu? 3'ün katına 16 denk geldi. 3'ün katı 16 ise 4'ün katını ve 5'in katını bulabilirim. Bana 4'ün katı yeter lazım zaten. 4'ün katını bulmam lazım. Ne yapıyorum? 3'ün katı eşittir 16 ise K buradan gördüğünüz gibi 16 bölü 3 oluyor. Bize 4'ün katı lazım olduğu için 4 ile çarparsam 64 bölü 3 olmuş oluyor. Onu da bu şekilde yazdım. 64 bölü 3 burada FH uzunluğu olmuş oluyor. Şöyle yazalım. FH uzunluğu 64 bölü 3 ise ben bundan 12'den çıkarırsam FC'yi bulurum. Hemen hesaplayalım. 64 bölü 3'ten 12'yi çıkarırsanız 3 çarpı 12 36, 64'ten 36 çıkarsa buraya 28 bölü 3 kalmış oluyor. Yani FC uzunluğunu ben burada bulmuş oldum. 28 bölü 3'tür. En sonda ne yapacağım ben burada? Bize x'i sorduğu için toplamda AB uzunluğu 30 olduğu için şuradaki mesafenin tamamı da buraya kadar 30 olmalı. O zaman 30'dan 28 artı 28 bölü 3 ile 6'yı toplayıp 30'dan çıkarmam lazım. Yani olayımız şu. 28 bölü 3 ile 6'yı toplayacağız. Ne geliyor? 3 kere 6 18. 28 daha 46 bölü 3 gelmiş oldu. Bunu da x'ten 30'dan çıkardığımda x'e ulaşırım. Yani x eşittir 30 eksi 46 bölü 3 olmuş oldu. Payda eşitlersem 3 çarpı 30 90. 90 eksi 46'dan cevap 44 bölü 3 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği geldi. Devam edelim. Dördüncü soru. ABCD paralelkenar biçimindeki kağıt sırasıyla C üssü elemanıdır AB ve B üssü elemanıdır DC olacak şekilde katlanıp tekrar açılıyor ve katlama çizgileri son şekilde çiziliyor. Yani gördüğünüz gibi birinci katlamada böyle bir şekil oluşmuş. İkinci katlamada da ikinci şekil. En sonda da katlama çizgilerini açıp kapattığında en sondaki şekil oluşmuş. Bir kere bu katlamadan dolayı bakın buralar açıortay olacak zaten. Buralar açıortay olacak aynı şekilde ve buralar da açıortay olacak. Ve ben bu şekli dikkat ederek yani bu şekilde yazdığımda, yani şu şekilde gösterirsem burada oluşan FBCE şekli aslında en altta gördüğünüz şekilde bir paralelkenar olur. Ve köşegenler birbirini ortalar. Buradan yola çıkacağız. Ve bize ne söylemiş? 2 tane AB eşitmiş 3 tane BC. O zaman biz burada buna değer verelim. Yani 3'e 2 oran olduğuna göre ben şu uzunluğa gördüğünüz gibi 3K dersem burası 2K'dır. AB uzunluğu 3K, BC uzunluğuna 2K dedik. O zaman burası 2K. Katlamadan dolayı bakın bu tarafa doğru da katlandığına göre Yani bu tarafa doğru da katlanmış. Şu şekilde açıortay olmuş oluyor. Katlamadan dolayı da ne oluyor? Buradaki 2K'lık olan kısım aynı zamanda buraya geliyor. AB uzunluğuna 3K demiştik. O yüzden şu kısma da K kalmış oluyor. En son ne yapacağım? Alan bize ne soruyor? Alan ABC'de alan BCK'nın yani mor üçgenin alanının kaç katı olduğunu soruyor. Biz burada FBCE şeklinin paralelkenar olduğunu bildiğimize göre köşegenler de birbirini ortalıyor ve buradaki alanlar birbirine zaten eşittir. Gördüğünüz gibi toplamda AAA 4 tane A oldu. 2K'ya karşılık buradaki toplam alan 4A ise K'ya karşılık buradaki alan 2A denebilir. Dolayısıyla paralelkenar alanı 6A, mor bölgenin alanı yani BCK'nın alanı A. Bize K'yı sormuş. Gördüğünüz gibi K da 6 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız A seçeneği gelmiş oldu. Devam edelim. 5. ve bu bölümün son sorusu. Ön yüzü mavi, arka yüzü de sarı renkte olan şekil 1'deki ABCD paralelkenar biçimindeki kartonun D köşesi AE boyunca katlandığında şekil 2 oluşuyor. O noktası ABCD paralel kenarının ağırlık merkezi ve OD üssü uzunluğu 3/2 cm, EC de 13 cm olduğuna göre DE uzunluğu yani x kaç santimetredir diye sormuş. Bir kere katlama sorusu olduğu için bu katlanmadan önceki halini buraya çizersek yani yaklaşık şöyle bir şekil oluşacak. Şöyle çizelim. Bu D noktası başlangıçta buradaydı. Bildiğiniz üzere burada açıortaylar oluşuyor. Mesela bakarsanız şurası açıortaydır. Aynı şekilde burası da açıortaydır. Daha sonra O noktasının burada bize paralel kenarın ağırlık merkezi olduğunu söylediğine göre ağırlık merkezi köşegenlerin kesim noktasıdır. O yüzden ben burada AO'yu çizersem bu C'ye kadar gelmek zorunda ve bu burayı ortadan böler köşegenlerin kesim noktası olduğu için. Bunu yazdıktan sonra soruda bize OD üssü uzunluğunu yani şurada gördüğünüz uzunluğu 3/2 verilmiş. D üssü E uzunluğu ya da yukarıdaki daha doğrusu DE uzunluğu bize soruluyor. DE ile D üssü E uzunluğu zaten aynıdır. O yüzden şuraları biz bulabiliriz. Yani ne yapacağım ben burada? Şu uzunluğumuz x olduğuna göre o x uzunluğu buraya geliyor. Gördüğünüz gibi şu kısma x eksi 3/2 kalmış oluyor. Şimdi ondan sonra ben bunu böyle uzatsam, bakın şu şekilde uzatsam. Dolayısıyla şuradaki uzunluğumuz x eksi 3 bölü 2. Buradaki uzunluğumuz da x eksi 3 bölü 2 olur o zaman. Aynı zamanda burada bir ikizkenarlık durumu var bakın. Neden? Çünkü şurada bir Z kuralı oluşuyor. Şu morla gösterdiğimiz kısmı takip edersek burada Z kuralı var. Z kuralına göre şuradaki açı aynı oluyor. Dolayısıyla burada oluşan EA mesela buraya da H dersem EH üçgeni, EAH üçgeni ikizkenar oldu. O yüzden AH ile HE uzunluğu aynıdır. Daha sonra burası x eksi 3 bölü 2 idi. Burası da x eksi 3 bölü 2 olur. Toplarsanız toplamda x eksi 3 olur. Yani şu kısımda gördüğünüz gibi X eksi 3 bölü 2'dir. Neden? Çünkü burada bir kelebek benzerliği oluştu. Burada kelebek benzerliğine göre zaten ne oluyor? Buradaki AO uzunluğuyla OC eşitse EO uzunluğuyla OH uzunluğu da eşittir. Aynı şekilde EC uzunluğu 13 ise AH uzunluğu da 13'tür. Ondan sonra ne yapacağım ben burada? Bu x eksi 3 bölü 2 ise gördüğünüz gibi şu kısımda x eksi 3 bölü 2, yani daha doğrusu EH uzunluğuyla AH uzunluğu aynı olması gerekiyordu. Aynı olması için de gördüğünüz gibi buranın tamamı x eksi 3 geliyor. Pardon, 2x eksi 3 geliyor. O zaman bu kısımda 2x eksi 3 olmuş oluyor. Biz zaten kelebek benzerliğinden söyledik şimdi. Ne söyledik? Şurasının tamamı 13 ise burası da aynı şekilde 13 olmalı. O zaman 2x eksi 13 eşittir, pardon, 2x eksi 3 eşittir 13 ise şöyle yazarsak 2x eşittir 16, x de gördüğünüz gibi 8 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız D seçeneği geldi. Evet, devam edelim. Pardon, bu soruyla bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.